Bunu Birgül Sarıoğlu'nun evinde yaptığımız aramada bulduk. Ya sana bir gösterip göstermeme konusunda kararsızdım ama içindekiler... Mihri görmek hakkın.
Ya tamam çekme.
Bir şey olmaz.
Ya hayır çekme. Niye çekiyorsun?
Anı kalsın işte.
Güzel bir yermiş, enteresanmış.
Evet, burası benim gizli yerim. Burada kimse bulamaz bizi, hiç merak etme.
Ya hayır çekme. Niye çekiyorsun?
Anı kalsın işte. Bak bakayım da.
Ya. Güzel bir yermiş, enteresanmış.
Evet, burası benim gizli yerim. Burada kimse bulamaz bizi, hiç merak etme.
Mihri nereye? Nereye?
Mihri nerede?
Şimdi çıktı amirim.
Hemen ekip gönderin, Taner Güngör'ü gözaltına alsınlar. Hadi, hadi.
Baş üstüne.
Ya tamam, hadi çekme.
Bak bakayım bir daha.
Ya.
Geldim. Geldim, buradayım. Geçti, geçti, geçti. Geçti.
Çıkar beni.
Tamam.
Çıkar, ben çıkar beni.
Tamam, kurtuldum. Geçti, geçti.
Çıkar beni.
Tamam.
Çıkar beni.
Tamam kızım, tamam.
Çıkar beni.
Gel.
Çıkar beni buradan lütfen. Öldürecek beni, öldürecek beni. Gelecek bu. Öldürecek bizi, gelecek. Çıkar beni buradan.
Tamam, çıkartacağım. Sessiz ol. Sessiz ol, gel. Hızlı, hızlı, biraz daha hızlı.
Görüşemiyorduk ne zamandır? Özledin herhalde beni. Ha? At silahını. Minik kuş. Hedefte. At silahını!
Aferin. İlla bağıracaksın yani beni. Gönder bana. Güzel. Söyleseydin geleceğini. Hazırlık yapardık biraz Mihri. Özledin mi beni? Ha?
Kaç, kaç.
Gel hadi. Hadi gel.
Tamam dur.
Hadi. Hadi.
Sen,
Hadi iyi misin? İyi misin?
sen arabaya geç hemen, tamam mı?
Hadi beraber hadi.
Hayır.
Geliyor hadi.
Aa, ay benim onu yakalamam lazım. Sen bin arabaya bin.
Hayır. Hadi gel beraber.
Hayır.
Hadi gel beraber biniyoruz.
Gir içeri, gir, gir içeri gir.
Hayır gel beraber. Ben sen de gel.
İçeri gir.
Hayır lütfen.
Benim onu yakalamam lazım.
Lütfen hayır sen de gel.
Kilitle kapıyı, kilitle.
Hayır. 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 Sen de gel. Hayır. Yardım edin bize lütfen, yardım edin bize. Bir hanım, bir hanım, bir hanım, bir hanım. Anne, anne. Ambulans, ambulans. Telefon, telefon. Ölme, lütfen ölme, lütfen ölme.
Ambulans çağır!
Yardım edin.
Ambulans çağır! Tamam, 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 tamam.
Ambulans çağırın, ambulans çağırın.
Tamam Hazan, sakin, sakin.
Ölüyor.
Tamam, Hazan sakin, nefes al.
İçeride o, içeride.
Tamam, güvendesin, tamam, nefes al, güvendesin.
İçeride o.
Tamam, tamam, sakin, güvendesin.
Ölmesin, ölmesin.
Tamam gel. Kal başlarında. Arkaya dolan, dikkat et, dikkat et.
Gelin benimle lütfen. Lütfen gelir misiniz? Bırak!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.